İskenderun Belediye Başkanı Fatih Tosyalı'nın öncülüğünde hayırsever aile tarafından Denizciler'de yaptırılan çok amaçlı sosyal tesisin açılışı gerçekleştirildi. İskenderun'un marka değerine katkı sunacak olan Sevgi Alpaydın çok amaçlı salonu ve sosyal tesisin açılışına Hatay Valisi Mustafa Masatlı, Türkiye Varlık Fonu Yönetim Kurulu üyesi Fuat Tosyalı, AK Parti Hatay Milletvekili Abdülkadir Özel, İskenderun Kaymakamı Murat Sefa Demiryürek, İSTE Rektörü Profesör Doktor Tolga Depçi, İskenderun Cumhuriyet Başsavcısı Muhammed Emin Ünalan, resmi kurum temsilcileri, hayırsever Sevgi Alpaydın'ın annesi Pervin Tosyalı, İskenderun Organize Sanayi Bölgesi Başkanı Ayhan Tosyalı, İskenderun Cumhur İttifakı'nın İskenderun Belediye Başkan Adayı Mehmet Dönmez ve çok sayıda vatandaş katıldı. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlayan tesisin açılışını hayırsever Sevgi Alpaydın yaparak bugünü bana gösteren Allah'a şükürler olsun. Bu tesisin yapımında bana destek olan aileme ve İskenderun Belediye Başkanı Fatih Tosyalı'ya çok teşekkür ediyorum dedi.
Sevgi Alpaydın çok amaçlı salon ve sosyal tesisinin yapımını tamamlamış olmanın sevincini yaşıyoruz. Benim için hayal olmaktan çıkıp gerçeğe dönüşen bu yapının oluşumunda en başından sonuna kadar desteğini esirgemeyen çok değerli eşim ve çocuklarıma, Milletvekilimiz Sayın Abdülkadir Özel, Özel'e ve Belediye Başkanımız Say-, Sayın Fatih Tosyalı'ya, ayrıca emeği geçen herkese teşekkürü bir borç bilirim. Dileğim ve duam odur ki bu salonu inşallah en güzel günlerde, en mutlu anlarda kullanabilmeniz ve bizlere dualar etmeniz. Rabbim hepimize gönüllere girmeyi ve böyle hayırlı işlerde, e, buluşmayı nasip etsin.
İskenderun Belediye Başkanı Fatih Tosyalı ise göreve geldiğim günden bu yana İskenderun'a hizmet etmek için çaba harcadım. Başkanlık görevim başladıktan sonra birçok felaketi yaşadık. Yaşanan felaketlerde de halkımıza hizmet etmek için gece gündüz demeden çalıştım. Sizlere hizmet etmenin gururunu yaşıyorum dedi.
Öncelikle bu tesisin yapımında bizlere, belediyemize katkısı olan Alpaydın ailesinin, Şükrü Alpaydın ve ailesine teşekkürler ediyorum. Burası denizcilerimizin güzel bir mevkisinde sadece çok amaçlı salon değil, aynı zamanda mahalle sakinlerimizin ve tüm İskenderunlarımızın rahatça kullanacağı Parkın sosyal tesisinde bir arada bulduğu, bulunduğu özel bir konsept. Değerli hemşehrilerim, tabii altı Şubat'ta büyük bir felaket yaşadık. Bu felakette hayatını kaybeden dostlarımız, arkadaşlarımız, yakınlarımız var. Hepsine Allah'tan rahmet diliyorum. Ailelerine sabır diliyorum. iki bin on dokuz otuz bir Mart'ta sizlerin desteğiyle göreve başladım. Tabii büyük felaketler yaşadık. Keşke yaşamasaydık. Orman yangınları yaşadık. Dünyayı kasıp kavuran Covid'i yaşadık. Arkasından altı Şubat asrın felaketi deprem yaşadık. Sel baskınları yaşadık. Ama ben tabii bu dönemde sorumluluğumuzu bilerek bir İskenderun Belediye Başkanı olarak sizlere hizmet etmekten ailem adına onur ve gurur duyuyorum.
AK Parti Hatay Milletvekili Abdülkadir Özel, Sevgi Alpaydın sosyal tesislerinin açılışında beş yıllık sürede İskenderun Belediye Başkanı Fatih Tosyalı'ya İskenderun'a yaptığı emeklerden dolayı teşekkür etti.
Açılışını gerçekleştirmenin bahtiyarlığını yaşıyoruz. Burada çok değerli belediye başkanımıza gerçekten şehrimizin asli ihtiyaçlarından bir tanesi olan çok amaçlı salonları şehrimize kazandırdığı için şükranlarımı sunuyorum. Demin ifade buyurdular. altı adet çok amaçlı salon belediyemizin bütçesine bir kuruş dahi yük yüklenmeden Sayın Belediye Başkanımızın planlamasıyla kentimize kazandırıldı. Alpaydın ailesine çok çok teşekkür ediyoruz. Şükranlarımızı sunuyoruz. Bugün Alpaydın ailesi adına ikinci eserin açılışını gerçekleştiriyoruz. İlkini Cevike mahallemizde Şükrü Alpaydın çok amaçlı salonu açarak hizmete aldık. Bugün de Sevgi Alpaydın çok amaçlı salonunu inşallah hizmete almanın mutluluğunu yaşıyoruz.
Hatay Valisi Mustafa Masatlı ise Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve milletin birbirine bağlılığının dünyada eşi benzeri yoktur. Yaşanılan büyük felakette devlet ve millet olarak birlikte hareket etme refleksini gören yabancılar bizlere övgüler yağdırıyor. Bugün de hayırsever Sevgi Alpaydın tarafından yaptırılan bu tesisin halkımıza hayırlı olmasını diliyorum dedi.
Pek çok canımızı kaybettik. Kaybettiğimiz canlarımıza Allah'tan rahmet, yakınlarına da buradan başsağlığı diliyorum. Tabii bu topraklar yedi defa böyle afet görmüş, sekizinci defa inşa edilmiş. Sekizinci defa da altı Şubat ve devamındaki depremlerde yüz yüze geldiğimiz büyük bir afet ve şimdi hep beraber devletle, milletle birlikte inşa edeceğiz.
Bu inşaat süreci nasıl mı? Onu da şöyle ifade edeyim. Tarihin en büyük, tarihin en büyük iyileştirme operasyonunu yapıyoruz. Bu iyileştirme operasyonu yaparken bu millet kızına takacağı bileziğini, hacca gideceği, umreye gideceği parasını, hatta kara gün için biriktirdiği yastığın altındaki o en değer verdiği meblağın parasını bu devlete bağışladı. Niye mi? Bu millet yeniden ayağa kalksın, eskisinden daha güçlü olsun diye.
Yapılan konuşma sonrasında Hatay Valisi Mustafa Masatlı tarafından hayırsever Sevgi Alpaydın'a teşekkür plaketi verildi. Daha sonra ise sosyal tesisin açılışı protokol üyeleri tarafından yapıldı.
Ya Allah bismillah.